In-house olarak yürüttüğümüz bu süreci objektif bakabilecek bir ekipten ve profesyonel uzmanlardan destek almamız gerektiğini düşündük. Bu yüzden bir partner arayışı içindeydik. İçeride olan ekibin kendilerine destek sağlayacağını, aksine bir rakip olarak görmediklerinden bahsetti. Bu bizim için de yenilikçi bir bakış açısıydı. Buradan başarı öyküsü çıkar mı diye denedik. Tam da düşündüğümüz gibi oldu. Şu anda çıkan sonuç daha önce belki de denenmemiş bir yöntemdi. yüzde iki yüzün üzerinde bir satış adetinin büyümesi gerçekten çok alışıldık bir durum değil. Ortaya çıkan sonuç gerçekten bizi fazlasıyla tatmin etti. Bu başarıda Adsera'nın profesyonel yaklaşımı ve ekiple birlikte çalışıp ekibin motive olması en büyük faktörlerden bir tanesiydi. İsmim Sefa Akkaya. on üç yıldır bu şirkette çalışıyorum. Kayra bünyesinde ilk çalışmaya başladığım günden bu yana çok farklı departmanlarda görev aldım. Son beş yıldır da e-ticaret departmanının başında çalışmamı devam ettiriyorum. Bugün biraz böyle Kayra, Kayra'dan ve Kayra nokta com'dan bahsedeceğim. Kayra kırk iki yıllık bir aile şirketi. Çalışmasına, faaliyetlerine ilk başta üretim, toptan satış ve ihracat üzerine başladı. Daha sonrasında iki bin on bir yılında perakendeye ilk defa e-ticaretle girdi. E, bilinenin aksine diğer markalar gibi fiziki mağazacılıkla başlayıp daha sonra e-ticarete girmedi ve bu bizi ayrı kılan etmenlerden bir tanesiydi. iki bin on altı yılında ise ilk fiziki mağaza açılmış oldu. Şu anda toplamda yirmi dört yurt içi mağazayla kırk farklı ülkede iki yüz satış noktasıyla hizmet vermektedir. Biz Türkiye'nin önde gelen modist markalarından bir tanesiyiz. Tasarımların tamamı bize ait. Üretimlerin ise çok büyük çoğunluğunu yurt içinde kendimiz gerçekleştiriyoruz. Ayrıca son beş yılda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin düzenlediği Türkiye'nin en hızlı büyüyen ilk yüz şirketinde iki defa ödüle layık görüldük. Pandemi döneminde tüm dünyada olduğu gibi bizim de e-ticaret satışlarımızda bir büyüme gerçekleşti. Biz de bu büyümeyi bir fırsat olarak görüp buradaki reklam bütçelerimizi satıştan daha fazla büyütüp agresif bir büyümeye karar verdik. E, fakat burada bu zamana kadar in-house olarak yürüttüğümüz bu süreci objektif bakabilecek bir ekipten ve profesyonel uzmanlardan destek almamız gerektiğini ve bu büyümedeki bu kullanacağımız bütçeyi kontrol altında tutmamız gerektiğini düşündük. Bu yüzden bir partner arayışı içindeydik. E, mevcutta in-house ekiple biz dijital pazarlama süreçlerimizi yürütüyorduk. Adsera ile birlikte aslında e, alışık olunmayan, diğer dijital pazarlama ajanslarının çok da sıcak bakmadığı hibrit bir modele geçtik. Biz birçok pa- dijital pazarlama ajansıyla görüştük. Bu süreçte sadece Adsera'dan içerideki ekibi rakip olarak değil de bir partner olarak gördüğünü ve böyle bir bakış açısına sahip olduğunu görmüş olduk ve bunu bir fırsata çevirdik. Bu işbirliğinden de ortaya bir başarı çıktı.
Bir e-ticaret organizasyonunda tanıştık. Biz mevcut durumumuzdan bahsettik. Kendileri de içeride olan ekibin kendilerine destek sağlayacağını, aksine bir rakip olarak görmediklerinden bahsetti. Bu bizim için de yenilikçi bir bakış açısıydı. Buradan ortaya farklı bir çalışma tarzı ve bir başarı öyküsü çıkar mı diye denedik ve tam da düşündüğümüz gibi oldu. Şu anda çıkan sonuç daha önce belki de denenmemiş bir yöntemdi. Adsera ile performans pazarlama, Web Analytics, S E O alanlarında çalışıyoruz. Raporlama hizmetlerinden faydalanıyoruz. Ayrıca ilerleyen dönemde medya satın alma, inovasyon, influencer marketing gibi, marketing gibi alanlarda da çalışmayı düşünüyoruz. Her e-ticaret firmasında olduğu gibi bizim de agresif reklam bütçesi büyütmesinden sonra R O A S'ın düşeceği endişemiz vardı. Fakat birlikte yürüttüğümüz bu süreçten sonra ortaya satış adetlerinde yüzde iki yüzlük bir büyüme, R O A S'larda da düşmenin aksine bir artış gözlemledik. Enflasyonist dönemde satış tutarlarına değil de satış adetlerine odaklanıyoruz. O yüzden bu ölçümlerin tamamını satış adetleri üzerinden gerçekleştirdik. Biz marka olarak e, reklam bütçesini büyüttüğümüzde satış hacmimizi büyüyeceği üzerine potansiyelimizin farkındaydık. Buradaki reklam bütçesi büyüdüğünde ortaya çıkan sonuç gerçekten bizi fazlasıyla tatmin etti. İlk başta rakamları gördüğünüzde alışılmadık rakamlar karşınıza çıkıyor olabilir. yüzde iki yüzün üzerinde bir satış adetinin büyümesi gerçekten çok alışıldık bir durum değil. Bu da tabii haliyle bütün ekibi motive etti. Burada aslında başarıya götüren birçok faktör vardı. Burada markanın geçmişten gelen bilinirliği, yeni mağazaların açılmasıyla yeni müşterilere fiziki alanda da ulaşması, Adsera'nın bu konuya profesyonel yaklaşımı, Kayra'nın on üç yıllık e-ticaret tecrübesi, bütün bunlar birleştiğinde ortaya başarı hikayesi çıktı. Buradaki potansiyeli görüp reklam bütçelerinin arttırılmasıyla ortaya çıkan bu başarıda Adsera'nın profesyonel yaklaşımı ve ekiple birlikte çalışıp ekibin motive olması en büyük faktörlerden bir tanesiydi. Bu süreci gelecekte influencer marketing, medya satın alma ve programatik reklamcılık alanlarında da destek alarak devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ayrıca bahsettiğim yurt içindeki başarıyı da yurt dışı pazarlarda da yakalamak istiyoruz. S E O eksikleri olduğunu düşünen firmalara, performans pazarlamada kendini geliştirmek isteyenlere, ayrıca yeni çıkan dijital trendleri takip etmek isteyen ve yeni oluşan ihtiyaçlarını gidermek isteyen tüm firmalara güvenle ve uzun soluklu çalışmaları için önerebilirim.